Ya kız olsun erkek olsun fark etmez. Önemli olan torunumun sağlıklı olması.
Ciddi mi söylüyorsun baba?
Çok ciddiyim.
Yani hiç merak etmiyorsun.
Hiç etmiyorum. Ben de ablanla annen gibi doğum anında yaşamak istiyorum bu heyecanı.
Şimdi söylesem istemezsin o halde.
Hayatta istemem. Bak kulaklarımı da tıkıyorum, sakın söyleme.
Yemezler baba. Sen şu anda bu bilgi için her şeyini verirsin. Ama ben senden her şeyini istemiyorum. Sadece bir araba alsan yeterli.
Oğlum söylesene şunu.
Bedavaya hayatta söylemem.
Söyle şunu.
Söylemem baba ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldik. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Canım. İyiyim hayatım. Sen nasılsın?
Merhaba. Merhaba. Buyurun, buyurun.
Damat ne haber?
İyidir. Babacığım sağ ol.
Buyurun, buyurun.
Geç otur.
Geç babacığım.
Ee, nasılsın bakalım dünür eyimin?
Vallahi iyiyiz. Ne olsun Menderes abi. Sizler nasılsınız?
E Allah aşkına.
İyiyiz, iyiyiz ama meraktan kuduruyoruz.
Aa, niye?
E, çocuğun cinsiyetini merak ediyoruz Meltem. Kız mı olacak erkek mi?
Vallahi biz de merak ediyoruz ama bir tek havuç biliyor, o da söylemiyor. Rüşvet istiyor. Araba alırsanız söylerim diyor.
Ay niye bu kadar merak ediyorsunuz ki bebeğin cinsiyetini?
E siz merak etmiyor musunuz Meltem Hanım?
Hayır etmiyorum yani. Bebeğin sağlıklı olduğunu bilmek yetiyor bana.
Olur mu canım? Allah Allah. Bebeğe patik öreceğiz, hırkı öreceğiz, yatak örtüsü öreceğiz. E cinsiyetini bilen de ona göre öğren değil mi? Renklerini bilen pembeydi, maviydi.
Ay Nurten Hanım Allah aşkınıza o sonuçta bir bebek yani ne renk giyse olur.
Ya ben de karyola alacağım ama cinsiyetini bilmiyorum ki nasıl bakayım?
Ama damat yani bir isim koymak lazım değil mi? Mesela diyelim ki bebeğe Şemsi ismini koyduk. Kız olursa ne yapacağız?
E, o zaman şemsiye deriz.
Evet, biz de kalkam gider e, havuca soram gari.
Söylemiyor ki.
Siz hiç merak etmeyin. Ben ona söyletmesini bilirim.
İnşallah baba, sizin sayenizde biz de öğrenmiş oluruz.
<laughs> E biz de kalkam gari, çok işimiz var daha, hadi bakalım.
Evet hadi.
Havucu yakalayalım, bir höl sıkıştıralım onu, soralım bakalım. Bebek kız mı olacak, oğlan mı?
Ben havucu pek seviyorum zaten.
Gidelim gidelim biz gidelim şimdi.
Hadi.
Hadi, hadi kaçtım.
Estağfurullah, olur mu? Her zaman. Her zaman.
Hadi hoşça kalın.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.